Eylül ayının gelmesiyle birlikte okula dönüşte veliler için psikolojik önerileri konuşalım istiyorum bugün. Öncelikle kendi duygularınızı fark edin. Çocuklarınız okula başlayacakları bu süreçte kendilerini kaygılı hissedebilirler ve siz de kendinizi kaygılı hissedebilirsiniz tabii ki. O yüzden bu süreci yönetebilmek için en ilk adım mutlaka kendi duygularınızı tanımak ve onlarla alakalı yol alabilmekten geçer. Çünkü çocuğunuza cesaret verirken veya onların kaygılarını gidermeye çabalarken önce kendinizin bu duygularla nasıl başa çıkabildiğinden yola çıkarak onlara da önerilerde bulunabilir ve onlara yardımcı olabilirsiniz. Bu süreçte mükemmeliyetçiliği bırakmanız da çok önemli. Çünkü mükemmeliyetçilik çocuklarınızı yüreklendirmez. Onları belli başlı kalıplara sokar ve ona uyumlanamadıkları zamanlarda kendilerini yetersiz hissetmelerine yol açar. Bu nedenle önemli olan bu konuda senin adım atman, bu konuda senin şunları yapabilmen, şunu görebiliyor olman gibi başlangıç seviyelerinden yola çıkarak onları yüreklendirmek ve de onlara biraz daha cesaret verebilmek bu konuda daha sağlıklı olan yöntemdir. Rutinlere de yumuşak bir geçiş yapmalı. Çünkü tatil sürecinde her şey esnek ve özgürce yapılabilirken bir anda kurallar ve yemek kuralları, uyku kuralları, ders çalışma zamanı denilebilecek şekilde düzenli bir döneme geçiş yapılıyor. Bu süreçte hepsinin bir anda tastamam olmasını beklemektense kademeli olarak yavaş yavaş daha yumuşak ve sakin bir geçiş yapılması hem sizin için hem de çocuklarınız için daha kolay olacak. Çocuklarınızla alakalı olarak karşılaştırmalar yapmaktan mümkün olduğunca kaçınmanızı öneriyorum. Çünkü o onu teşvik eden bir davranış olmaktansa daha çok yaptığı şeyleri rencide edici veya onu kıyaslanma baskısıyla birlikte daha hiçbir şey yapamayacağı, kitlenebileceği bir noktaya itebilecek bir davranıştır. Bu nedenle çocuğunuzun kendi gelişim sürecini gözlemleyerek oradaki sürece göre bir yol alınması daha iyi olacaktır. Kendi sosyal desteğinizi ihmal etmeyin ve kendinize ait bir zaman dilimi yaratın mutlaka. Kendinize zaman yaratmadığınız zaman kendinizi tamamen çocuğun bakımına indirgemiş olduğunuzdan dolayı bir sıkışmışlık hissiyle mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Özellikle içinizde bir gerginlik veya öfke duygusuyla karşı karşıya kalma ve bunun davranışa dönüşme kısmında da yıkıcı bir sonuca yol açma gibi bir şey yaşanabilir. Bunun olmasını istemediğimizden dolayı mümkün olduğunca gün içerisinde kısa veya biraz daha orta vakit bile olsa kendinize zaman yaratmanız gerçekten önemli. Bunu ister sosyalleşmek için, ister gezmek, dolaşmak için, ister hobi ve ilgi alanlarınız için ayırın. İsterseniz de hiçbir şey yapmamak, sadece dinlenmek için ayırın. Ama yeter ki bu zamanı kendinize ayırın. Bunu ayırmadığınız zaman gerçekten de üzerinizde bir gerginlik, sıkıntı, yorgunluk veya birikmiş bir öfke patlaması gibi bir sonuca yol açabilir.